uğraşıyorum. Gelelim Çukurova Belediyesi'ne. Adana Çukurova Belediyesi e, Türkiye'de ilk kez, tek kez bir belediye gönüllerden, S T K'lardan yaşam alanının yeri için görüş aldı. Yer birlikte tespit edildi. Birkaç yere gittik, olumsuzluklarını söyledik. Onun üzerine sevgili başkan EMRAH KOZAY bizlerden gelen talepler üzerine de burada düz alan buldular. Hemen ana yolun girişinde, ana yolda. Yani bütün Adanalılar buradan bütün her yere gelip geçebiliyorlar. Yani uzak değil, kendi kaderine terk edilmiş değil. Diğer bu Allah'tan korkmaz belediyelerin ve özel idarelerin yaptığı gibi yüksek duvarlar arkasında değil. Hatta burada gönüllere de, gönüllerin de kendi hayvanlarını getirdikleri hayvanları baktıkları yer olacak ve burayı gönüllerle birlikte yönetecek Çukurova Belediyesi. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşlarıyla ve gönüllerle buradaki hayvanların merhamet, şefkat, sevgi açısından, yoksa yine bütün eksiklerini, ihtiyaçlarını belediye tabii ki giderecek. Burası çok düz bir alan, geniş bir alan. Bakın en işlek, yani burası şehir içi sayılır arkadaşlar. Şehir dışı sayılmaz. Ee, Sayın Valimizin de bu konuda belediyelere e, gerçekten büyük kolaylıklar sağlaması sebebiyle burası, hep diyoruz ya yaşam alanı cehennem diye, bu özel idarelerin ve belediyelerin yaptığı yaşam alanları cehennem diyoruz ya, buranın ben cennet olacağına inanıyorum. İleride bu kanlı kanun çekildiği zaman burası mağdur, kör, topal, sakat hayvanların da yeri olacak, cenneti olacak. Bakın zaten göstersin size. Şehre üç dakika mesafede ve en güzel tarafı attığı her adımı sivil toplum kuruluşlarıyla ve gönüllülerle yapıp onlardan görüş alarak yapıyor. Sevgili EMRAH KOZAY, valla ne diyeyim, dualarımız sizinle Emrah Bey. İyi ki bu örneği yaptınız. Şu yolu gösterir misiniz Metin Bey? Bakın burası şehir içinden geçen bir yol. Ağaçlar altı. Buralarda ve şöyle bir şey, idari binalar iç tarafta olacak. Bu insana yakın olan, yola yakın olan, caddeye yakın olan yerlerde kulübeler, sundurmalar, yaşam alanları olacak. Kulübeli, sundurmalı.
Evet, su odakları falan yapılacak.
Yani evinin, hayvanların evinin bahçesi gibi olacak. Ee, yani çok mutluyum ben buradan. İlk defa bir yaşam alanından, e, yaşam alanı sözü cehennem çağrıştırmadan e, mutluyum ben. Burası güzel, burası iyi olacak. Hayvanlar göz önünde olacak arkadaşlar. Önemli olan nasıl Çukurova'nın barınağı da öyle.
Evet.
Bakın.